Video çekmiştim. Bu arada Brawl Stars'a devam ediyoruz yine. Bir tane video çekmiştim. Onda yer kalmadığı için videom şey olmuştu. Silinmişti arkadaşlar. Ben silmiştim yani. Arkadaşlar bakın. Şöyle açılsın göstereyim. Ben öbür videomda bakın şu ağlayan Draco ve şu sevimli mi ne artık şey Draco'yu aldım. Ama bugün de şunu alıyoruz. Yarın da artık yeni kostüm. Evet. Bir bu. Bir de bu. Arkadaşlar şimdi ilk bir küçük bir hemen tura gelip o önceki rozetlerimi göstereceğim arkadaşlar. Bunları sonra alırız. Zaten rozetlerimi göstereceğim. Sonra bu tur bitecek. Sonra öbür rozetleri takacağız. Arkadaşlar bu arada deminki ses elimi çıtlattım. Yani bir şey zannettim. Arkadaşlar bu arada Roblox'ta bugün bizi bir tane oyun oynuyorduk. Hani şu gerçekçi araba oyunu var ya arkadaşlar. Onu oynuyorduk. Arkadaşımla beraber. İki kişi bizi takip etmeye başladı arkadaşlar. Öyle bir şey olursa arabayla bizi kovalamaya başladılar. Öyle bir şey olursa kayıt başlatayım mı arkadaşlar, yorumlara yazın. Lan bir dakika, şeyleri gösteremedik. Hemen şöyle göstereyim yine. Arkadaşlar bu arada o oyunun videosu gelsin mi? Yorumlara yazın. Arkadaşımla Discord indirmesini söylerim. Discord'dan konuşarak videoyu çekeriz. Arkadaşlar bakın şimdi. Rozetler bunlar. Bakın. Bu ağlayan Draco. Bir de arkadaşlar bakın. Ben dün şey oynuyordum arkadaşlar. Brawl Stars efsane, yemin ediyorum efsane bir star hediyesi geldi. Ve Draco'ya aksesuar geldi arkadaşlar. Bakın aksesuar da böyle. İşaret, bakın işaretlendi. Ona vurduğumuz zaman 3402 hasar veriyor. İşaretlediği, yani işaretlediği işaret lan konuşamadım. Arkadaşlar işaretlediği düşmana daha fazla hasar verebiliyor. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar hatta göstereyim ne çıktığını. Çık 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 çık.
Bir dakika, yanlışa tıkladık sanırım. Evet. Arkadaşlar bakın. Bu çıktı. İşaretle. Her 5 saniyede bir mızrak hücumuyla hasar verdiği düşmanları zayıflatır. Zayıflayan düşmanlar 5 saniye boyunca 35 daha fazla hasar alır. Bu gelmiş arkadaşlar bize. Arkadaşlar şimdi şunları almıştık. Drago'ya gelelim. Bakın. Ben bunları şunlarla değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Buraya. Bir dakika lan, yeni gelen bu muydu arkadaşlar? Bir yardım edin lan. Yeni gelen şuydu değil mi? Evet, sanırım bu. Bu buraya ne gelse ne gelse. Buraya şu gelsin. Sonracığıma şuraya bakalım. Bu sezon geçtiği için bundan koymayacağım. Tamam. Buraya bunu koyalım. Yerlerini değişecek arkadaşlar. Buraya da şunu koyalım. Klasik. Burada da çok bir şey yok zaten. Ödüllere bakalım. Güç puanı. Gelsin bakalım. Bir de kredi. Tapely Broach. Çıkalım. Şunları da toplayalım hemen. Arkadaşlar bu arada bakın. Ah, gerçekçi araba oyununda, bu arada o oyun Roblox arkadaşlar, söylemiş olayım. O oyunda arkadaşlar şimdi bu videoya 20 like'tan fazla like gelirse, yani mesela 21 like gelirse o oyunun videosunu çekeceğim. Arkadaşımla mı çekeyim yoksa tek başıma mı çekeyim? Yorumlara yazın. Ben çünkü size bağlı çekiyorum bu videoları. Şimdi arkadaşlar şeylerimizi de deneyeceğiz.
Bakalım nasılmış. Güzel. Şimdi şu şeyimiz dolsun. Doldu. Güzel. Bir dakika, işaretledik onu. Gel lan buraya. Aha. Hallettik bunu. Arkadaşlar bakın. İşaretlediğim yerden yakından vurduğumda da 2000 2040 bin vuruyor. Yok, 2040 bin mi? 2041 vuruyor. 2041. Rosa kaldı bir tane. Rosa da burada. İkinci olduk. Neyse. Şimdi hediyesi geldi sanırım. Evet. Klasik yine Ender. Arkadaşlar bu arada o videoyu çektikten sonra nasıl videolar çekeyim? Onu da yorumlara istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Yani yorumlara istediğinizi yazın, size bağlı. Hadi. Lan. <laughs> Her şey yaptığımı gördünüz mü? Bir dakika, özel bir oldu. Arkadaşlar şu. Bir dakika. Ben şuna güvenmiyorum. Ben bunlara güvenmeyeceğim abi. Çünkü hep güveniyorum, ağzıma yapıyorlar. Bak gelmesene peşimden. Deli. Bir dakika abi, ben şurada saklayayım. Bunlar birbirlerini yesinler. Ben burada çay içeyim. Sizlerle sohbet edeyim. Arkadaşlar bu arada yorumlara şunu da yazın. Canlı yayın açayım mı? Biliyordum satacağını beni.
Yani arkadaşlar canlı yayın açabilirim. Onu da söyleyeyim. Draco'nun gelmesine kaç gün varmış? Bir gün 14 saat. Yarın geliyor Draco. Oğlum yarın Draco geliyor. Yarın da yeni kostüm geliyor arkadaşlar. Kara Şövalye Draco. Arkadaşlar şöyle tipi. Bu kıyafet nasıl kıyafet olmuş? Bu nasıl kıyafet lan? Değişik bu kıyafet. Bir de yarın ödül olarak hem bu kıyafet gelecek hem de bu mücevher. Ve son 14 arkadaşlar. 14 saat sonra bunlar gelecek. Bu arada kişi varmış ya. Neyse salla gitsin. Gelelim. Evet, Melody var. Edgar var. İşaretleyelim kutucuk. Arkadaşlar işaretlediğimiz zaman kaç vuruşta kırılıyor kutu bakalım. 1 2 3. Bir de bir tane daha kutu bulalım yakından. Evet, bir dakika, şimdi gerekmez. Şimdi Edgar ultisi doluymuş. Aha. Kubik. Adam adı ne? Kubik. Adam adı Kubik. Rubik küpü. Adamın adı Rubik küpü. Rubik küpü olsa daha güzel olmaz mıydı arkadaşlar? Bence güzel olurdu. Arkadaşlar bu arada şu neydi adı? Bir dakika şunlar gitsin. Arkadaşlar bu emoji işte 1 milyonda işte bir çıkıyormuş bilmem ne. Öyle mi diyorlar arkadaşlar? Yorumlara yazın yani. Ya çok mu nadir? Ama bence öyle bir şey yok. Bir tane short videosunda gördüm o kadar. Yani shortlara inanmayın siz. Lan. Evet şimdi 3 savaş kazandık.
Arkadaşlar bu arada bir gün sonra şeye girebileceğiz. Bu ne kadar varmış? Bir gün sonra adı neydi hep unutuyorum. Aşamalara gelebileceğiz arkadaşlar. Günün kazanımı varmış soygunda. Görevler. Bakalım bakalım neler varmış görevlerde. Bir dakika, bu değildi. Şunu alalım öyle. Görev başla. Nerede lan karakter? Arkadaşlar suyla da azıcık oynuyorum yani çok fazla oynamıyorum. Seviyesini de yükseltmiyorum, bir şey de yapmıyorum. Şimdi şu kutuyu alalım. Aldık. Baz gel lan buraya. Küçük buz. Lan buz gel. Suyun içine sokacağım seni, eriteceğim. Lan bir dakika, yanlışlıkla kullandık. Sen gelme, sen gelme, sen gelme, sen gelme. Neyse şunu. Şey bak var. Bunlar iç içe mi girmiş lan? Değişik bir şey. Ulan bunun altı şeyi varmış lan. Üçüncü olduk şimdi de. Arkadaşlar inşallah şimdi efsanevi gelir. Klasik yine. Ben bu Draco'yu güçlendirmek için ne kadar gerekiyor? Oho, daha çok var. Ya arkadaşlar bu arada şu bu gelmeseydi de şunu alsaydım daha iyiydi. Bir de başka bir şey yok. <laughs> Arkadaşlar bu arada bunun Çin versiyonunda çok güzel bir kostümü var. Onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar bunun zaten kostümü de bu kadar. Bir tanecik. Şimdi bunu yükselttiği menzili normal yükselttiği seviyesini arttırdığımız ne kadar geliyormuş? Saldırı, hasarı, maksimum menzilli hasar.
Güzel. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.